Evet, seçime giderken biraz daha sakin olabilmek lazım herhalde. Eski partisi CHP'yi FETÖ'yle işbirliği yapmakla suçlayan Memleket Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce ile devam edelim. Sözlerimin arkasındayım diyor. Bir kez daha söyledi bunu. Hatta kendine yönelik suçlamaların arasında da aynı örgüt olduğunu savundu. Kemal Kılıçdaroğlu'na da seslendi İnce. Madem kazanacağına eminsin, neden beni ciddiye alıyorsun dedi.
Herkes bana saldırıyor. Atılmadık iftira kalmadı. Sahte kasetlerden, sahte dekontlardan sabah neyle uyanacağım diye bekliyorum. Önceden FETÖ'cüler bunu orduya yaptı. FETÖ'cüler bana iftira atıyor, CHP'li kardeşlerim de bunları yayıyor. Ayıp bu yaptığınız. Ayıp, utanacaksınız bundan.
Eski partisine yüklendi, kendisine yapılan eleştirilere tepki gösterdi. CHP'nin FETÖ'cüler üzerinden saldırıya geçtiğini vurguladı.
Millet İttifakı'nın adayına sesleniyorum. Açıklamanızda diyorsunuz ki ben %60'la kazanıyorum. %60'la kazanıyorsanız hiçbir problem yok. Beni ciddiye almanıza da gerek yok o zaman.
Muharrem İnce seçim çalışmaları kapsamında Denizli'deydi. Hedefinde Yedili İttifak'ın adayı Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Adaylıktan çekil baskısına bir kez daha tepki gösterdi.
Muharrem İnce'yi, Memleket Partisi'ni devre dışı bırakınca bunların hepsi böyle muhalefete akmıyor. Böyle bir dünya yok. Sayın Kılıçdaroğlu, %60'la seçimi kazanıyor musun? Yoksa sana engel ben miyim? Sana ben engel mi oluyorum? Önünü mü tıkıyorum? CHP'li kardeşlerime sesleniyorum. Ya hata yaparsınız. Hata yaparsınız. Bunun 5 yıllık dönüşü yok.